İlaç alıp bunu düşünüyorum. Her şey ben tam uyumak üzereyken olmuş gibi. Net hatırlamıyorum ama kesin biliyorum. Bir suya gittim, dönemiyorum. İnsan bazen dönemiyor. Her sabah dilinin altına bir sözcük daha bırakıp dönemiyor. Ben bir ilk, tam uyumak üzereyken nerelerden, ben bir ilk, uyanır uyanmaz nerelerden dönemedim. Bir dağın belindeki ağaçları hınçla sallamak diye bir ilaç. Ambulanstan yol istemek adlı bir yatak. Ve bir ay kadar koşmak bana iyi geldi. Bana iyi geldi ne demek? Sabahları bana içimdeki deşik, sabahları bana sert, sessiz harfler, sabahları içimin en güzel yeri. Senden bana dökülen incilerim dökülüyor. Hatırlamayı unutma. Kırılmasın diye yükseklere bıraktığın o şeyleri hatırlamayı unutma. Dağların belindeki ağaçlardan çıkardığım hışırtıyı, bu ses nereden geliyor diye dediğin zamanı, o sesin sadece sana gelmesindeki rüzgarı unutma. Bazı sesleri sadece atların duyduğunu ve bu yüzden yalnız olduklarını, atların yalnızlıktan koştuklarını, görmek ve duymakla düştüğün ovayı, yediğin kırbacı, edindiğin vebayı. İnsan bazen unutup ölemiyor. Dünyanın sonunu görüp unutup ölemiyor. Her şey neden bu kadar pırıl? Her şey neden bu kadar aklımda? Göğsündeki çöl, sırtındaki vaha, reçinin ağaca yapıştığı gibi hiddetle yapışıyordun bana. Senden sonra dünyada çok önemli şeyler oldu. Uçtum. Herkes durmuş birbirine bakıyor. Herkes durmuş birbirine neden bakıyor? Sürekli beni aşağıdan çağıran biri. Bir hırıltı olarak iniyorum çarşılara. Çarşılar renkli. Çarşılar. Dağılmışım. Beni yanlış toplamışlar gibi. Birine bakmıştım deyip içine girdiğim yüzlerden biri yokmuş içinizde diyerek çıktım. Biri yokmuş her sabah. Biri yokmuş her masa. Biri yokmuş her çarşı. Çalışmayan bir aleti kapatıp açmak gibi. Beni de her gece kapatıp kapatıp her sabah açan yeryüzü. Sanki dünyaya gelmedim de olmayan bir yerde olmayan birine bakıp bakıp çıktım ben. Düşersem kendim düşerim diye hem güzel uçtum hem muazzam düştüm.
İnsanı çok aşağıya atmışlar. İnsanı çok aşağıya. İçine çok yeryüzü, içine çok dünya. Biliyorsun, yükseldiğimiz gökte bu da olsa yer yarılır, bu da olsa dünya durur dediğimiz her şey oldu. Dünya durmadı. Artık başım tam gövdemin üstünde değil. Rüzgar alan yerlerim, su geçiren yerlerim. Karın boşluğumda tayını salan atın sesi. Kulaklarımda göğe fırlatılmış, hep birbirine çarpan iki taşın sesi. Ağacıma salıncak kuranların sesi. Dünyaya tayımı saldığım günden beri kim bilir nerede değilim diyerek günler yanımdan, günler önümden, günler içimden. Etinle geçiyor, etinle. Seni göğsüme takıp çıktım rüzgarlar ne güzel. Ne güzel vurulduğum yerlerde yürüyebilmen, evine rüzgar götürebilmen, aşağı bakabilmen ne güzel. Ağzında kuş tutman, kılı kırk yarman, derini yüzmeden yeni bir deriye değdirebilmen ne güzel. İçimde bir yer bir yere değiyor. Kenarları kalkıyor aklımın. Kime değsem, kim bana değse o tören. Dünyada çok önemli şeyler oldu. Ama ben de sizin eve baktım. Bir tayın bir taya baktığı, bir tayın bir taya uzun uzun baktığı, bir tayın bir tayı bıraktığı gibi dünyada çok önemli şeyler oldu. Atlar yalnız kalmamak için bu kadar koşarlar diyen o at. Yalnızlar koşarken de yalnızdır diyen o at. Yalnızlar öperken de yalnız. Ben sana sımsıkı sarılırken de o at buramdaydı. Bu ses nereden geliyor dediğim o gün. Göğsümdeki at kardeşlerim. Göğsümdeki at yere uzandı. Dünyada çok önemli şeyler oldu. Hem ölmedim yüzü koyun, hem alnımda yeryüzü. Ölürüm dediğim yerde ev yaptım.